Ha, çok güzel yerde doğdum. Burayı biliyorum. Ve Jäger kampına çok yakınız. Yani bizi şuraya attı. Böyle göstereyim. Şurada doğduk abi. Yalnız ileride de birisi doğdu şimdi. Ona doğru koşuyoruz. Çünkü daha demin orada doğmuştum. Burada bir şey vardı ya. Loot stash'i vardı. Bunun içinde miydi? Yok. Ha yok, şu ileride. Abi çıldıracağım. Burada bir yerde loot stash'i var. Ben bu loot stash'ini biliyorum. Nerede? Ha şurada lan. Aha burada. Pingim çok yüksek ya.
Aa, burada da var. Burada bir yerde stash vardı ya. Buradaki stash'leri de ezberlemem gerekiyor. Oh, çok güzel. Silah da verdi. Oh baby. Su işte bebeğim, işte bu ya. 28 içiyorum. Hemen 100 oldu be. İşte bu. Vallahi var ya, başka bir şey daha istesem verir miydi acaba? Lan ne oluyor oğlum? Oo, slick verdi. Slick verdi. Fuck. Clip this, clip this. Slick verdi abi. Kaçacağım, direkt kaçacağım. Direkt çıkış. Klip aldınız mı abi? Klip alın. Hiç ummadığım bir yerde. Aa, o slick en taşaklı armorlardan. Ve çok zor çıkıyor. Ve öyle dandik bir yerde çıktı ki aklınız durur. Gerçekten şeyleri bozmuşlar. Loot sistemini. Oyundaki en iyi zırh ve en çok pahalıya satılıyor. 700-800K'ya satılıyordu. Kaç Dutchman.
Bu arada burada bir şey içmem gerekiyor. Şundan. Profenden. Çünkü o kadar çok koşacağız ki arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz ya. Yani bu silikle de ölüyorsak siktirelim gidelim arkadaşlar. Çatışma sağda dönüyor. Ben transit buradan geçiyorum abi. Anlıyorum hocam. Yok yok, biliyorum abi. İleride spawn noktaları var. Yani yoldan giderken bir tane de şey vursam fena olmaz. Scav. Girdiğimize değsin en azından. Şurada scav var. Ölü scav. Ah! Ah! Oğlum kalp krizi geçireceğim lan. Sigara da buldum. Tam aradığım eşya. Ananı. Sikerler. Quest eşyası buldum arkadaşlar. Mayına girmeden ölmeden kaçayım da şuradan. Çıkışım nerede lan, bakmadım daha. Factory Gate, ZBO Bridge Extraction. Abi sigara hep orada çıksa oraya var ya. Ah! Allah razı olsun. Ah! Abi kalp krizi geçiriyordum az daha ya. Ay.
Yalnız bunda run through derse ağzına sıçarım bunun ha. Heh, survive de abi, bana böyle şeylerle gel ya. Çünkü 10 dakikanın aşağısında çıkış yaptık da. Belki run through der diye. Ama çok dolandım. Loot yaptım. Loot stashlere baktım. Oh be. Bir tane quest tamamladık arkadaşlar. Onu hemen teslim edeceğiz. Slick buldum. Harika. Slick çok yüksek şeyi armoru olan bir vest. Onu da bulduk ya. Oh. Yalnız çok absürt bir yerde çıktı abi. Normalde hani böyle gelip geçerken baktığın hani hiçbir şey çıkmayan bir şeyin içerisinden çıktı. İlginç. Şurada doğdum. Buradan devam ettim. Şurada stash'e baktım. Şu beyaz noktalar stash anladığım kadarıyla. Evet, şurası stash abi. Beyaz noktalar stash. Stash'e baktım. Sonra buradan devam ettim. Şurada bir stash var diye hatırlıyordum. Meğersem yokmuş. Sonra şuraya gittim. Şurada şu bölgede abi şey buldum. Şurada. Şurada slick çıktı abi. Sonra buradan böyle koştum. Şuradan şöyle dolandım. Bu tarafa doğru gittim. Buradan devam ettim. Şurada ölü bir tane scav var. Onu lootladım. Sonra buradan böyle devam ettim. Aa, şurada da stash varmış lan. Bak onu bilmiyordum ha. Bu stash noktalarını bilmemiz lazım arkadaşlar. Yani şurada. Deadman, ölü adamın hemen ilerisinde sağında kalıyor. Aynen şu mayınlı yere girmeden şurada zaten çıkış yaptık. Yok, şu arabanın orada çıkış yaptık. Hemen şurada lan, yakınmış lan bir de. Aynen. Şimdi gelelim emanetlere. Kardeşim benim. Oh yeah. Ulan şu suyu da bulduk ya. Başka da bir şey istemiyorum.